SEMİHCAN Yorulmaz. Bugün yaptığım ısı sensör devresini size anlatacağım hocam. Nasıl yaptım, neler kullandım, ondan sonra nasıl çalışır, çalıştıracağım. Deneyelim hocam. Ben devreyi göstereyim size direkt. Şöyle elimizde iki tane devremiz var hocam. Biri 5 BC548'li transistörlü devrem var. Birinde de BC238'li iki tane transistör kullandığım devre var. Böyle bir devre yaptım hocam ben. İki tane. Birinde bunda hem şey var, LED'imiz var hem buzzer'ımız var. Bunda sadece de buzzer'ımız var. Bir de termistörümüz var, yani NTC'miz var. Bunu çalıştırayım hocam ben direkt pilini takayım. Şöyle pilini taktım hocam. Hemen çalıştıralım devremizi. Böyle ısıttığımız zaman direkt buzzer'ımızdan ses alıyoruz hocam. NTC'miz ne kadar soğursa sesimiz de o kadar çabuk kesiliyor. Hemen yer değiştirelim hocam. İkinci devreyi çalıştıralım. Bu devrede artı olarak buzzer, LED ve buzzer kullandım hocam ben. Artımızı takalım. Artımızı takıyorum hocam, bir dakika. Ya iki tane kullanacaktım ben pili hocam. Sokağa çıkma yasağı var, aklıma da gelmedi, bulamadım. O yüzden tek pille idare edeceğim. Onu da çalıştırayım hocam. Bunda da böyle bir devre oluyor hocam böyle. Direkt buzzer ve LED iletime geçiyor. Böyle hocam. Birinci şu, yani bu ilk devre. Birinci devrede kullandıklarım iki tane BC238, 12 volt lamba, NTC 10K, 330 ohm ve 680 ohm iki tane direnç, 68K var. Bir de buzzer'ım var hocam. Bu ikinci devremde. Termistörüm var 110 ohm. 110 ohm, 110 ohm direncim var. 3.3K direncim var. BC548'im ve bir tane de şurada küçük bir zener diyotumuz var. 4.7 volt hocam. Bu kadar hocam yaptıklarım.